Dünyanın hızla ısınan iklim örtüsü adım adım bir felakete yol alıyor. Bu felaketten en çok etkilenense Kuzey Kutup Bölgesi. Birçok canlı türü insanoğlunun hatası sonucu belki de yeryüzünden yok olup gidecek. Alışılagelenin dışında dünyamıza tepeden bakıldığında donmuş kutup denizinden oluşan sonsuz beyazlıklar ülkesi eriyip yok olan yüzüyle karşılıyor bizi. Binlerce yıldır imdada yetişen kış artık kapıyı çok geç çalıyor. On yıl öncesine kadar ancak havadan veya buz kıran gemilerle ulaşılan Kuzey Kutbu'nun uzak köşelerine artık her türlü deniz aracıyla gidilebiliyor. Binlerce yıldır yeryüzündeki ilk dengelerini koruyan birçok canlının yaşam döngüsünü sağlayan donmuş buz tabakası yok oluyor.
Kutup ayıları, beslenme zincirlerinde yer alan fok ve balinaların hava almak için donmuş buzun üzerine çıkmalarını bekliyorlardı. Yok olan buz tabakası, kutup ayılarının kendinden çok daha hızlı hareket eden balina ve fokları erimiş kutup denizinde bulmalarını olanaksız hale getirdi. Köylerin çöplükleri ve diğer insan yaşam alanları, kutup ayıları ve insanlar arasında giderek daha sağlıksız olan bir yakınlaşmaya neden oluyor. Köylere giren kutup ayıları, tüfekli korucular nezaretinde uyuşturularak veya tuzakla yakalanarak yüzlerce kilometre uzaklara bırakılıyor. Helikopterle kovalama, yerleşim alanlarının uzağına havadan nakil gibi yöntemler bile aç kutup ayılarının insan yerleşim alanlarına binlerce kilometre mesafeyi aşıp geri gelmesine engel olmuyor. Svalbard, Avrupa kökenli kuzey kaşiflerinin kutup yolculukları öncesindeki son durağı. Kanada Arktiği, Northwest Territories, yeni adıyla Nunavut'sa favori yiyeceği fok olan kutup ayılarının yaşam mücadelesi verdikleri bölgelerden biri.
Kutup ayıları, acımasız coğrafyada avının kokusunu kilometrelerce uzaktan hissetmelerini sağlayan mükemmel bir koku duyusuna sahip. Sonsuz beyazda bıraktığı izleri takip edip bu muhteşem hayvana yaklaştığınızda o sizden belki de saatlerdir haberdar ve kaçmaktadır. Kutup ayıları, kuzeyin donmuş tunduralarında okyanusun donmasını beklerken hayatta kalabilmek için çoğu zaman besin zincirlerinin dışında kalan kuş yumurtaları ve yaban mersini gibi bitkileri tüketmektedir. Kutup ayısının gün ışığını daha çok emebilsin diye aslında siyah olan derileri beyaz şeffaf tüylerle kaplı. İyi beslendiğinde on santimden fazla olan kalın bir yağ tabakasıyla kaplı ciltleri gerek suyun donma derecesi, gerekse de eksi altmış dereceyi bulan kutup fırtınalarında kutup ayılarının hayatta kalmalarını sağlıyor. Bu muhteşem hayvanlar av dışı zamanda enerji tasarrufu için hareketsiz kalmayı yeğliyor. Fakat avlanma becerilerini geliştirmek için de bazen birbirlerini yaralamak pahasına boğuşuyorlar. Genelde bir ya da iki tane yavrulayan dişi kutup ayısı, bu yavruların çoğu kez birini hayatta tutabiliyor. Aç erkek ayıların saldırısı veya yiyecek bulmak için çok uzun mesafeler kat etme esnasında yavruların biri yaşamını yitiriyor.
Kanada hükümeti, Inuitlerin ya da bildiğimiz adlarıyla Eskimo'ların kültürlerini korumak amacıyla her köy için belli oranda yıllık balina, kutup ayısı ve diğer memelileri avlama hakkı tanıyor. Bizim için çok yabancı, hatta rahatsız edici bu düzen, yaşadıkları acımasız coğrafyada yıllardır var olma çabası veren canlıların hüzünlü bir gerçeği. Yaşadıkları bölgede sebze yetiştirip yiyebilme şansı olmayan Inuitler, binlerce yıldır başka canlıları yiyerek yaşıyorlar. Av ve avcılık kültürü hayatta kalmalarının tek çözümü. Kuzey Kutup Bölgesi'nin Sibirya ve Alaska bölgelerinde kutup ayılarının sayıları ciddi şekilde azalmakta. Kanada Arktiği'nde özellikle Hudson Körfezi kıyılarında ve Baffin, Ellesmere adalarında bot, kar motosikleti ve tundra bagileriyle gelen ziyaretçilere kendilerini güvenli bir şekilde izlettirebilmekte.
Yeah.
Our, our position and our speed here and our direction.
Our position.
Uh, our speed is nine point knots.
Our speed is uh, twelve, twelve knots.
Yes. Uh,
G P S.
yes, not.
Captain Martin, tell more story. <laughs>
Kıyılarda eski balina avcılarının mezarları ve balina yağı çıkartılan fabrika harabelerinin bulunduğu Svalbard, eskiden balina çığlıklarının yankılandığı coğrafyaya hala ev sahipliği yapıyor. Svalbard'da kamp kurarken yemek kokusuna gelen davetsiz bir misafiri zarar vermeden kaçırmanın tek yolu, kamp etrafında alınacak güvenlik önlemi. Bu önlem, kamp alanına belirli bir mesafede çekilen tele dokunulduğunda ses ve ışık çıkaran bir uyarı sisteminden ibaret. Bütün kuzey halkları, Inuitler ve Avrupa köklü Batılılar, kara memelilerinin asla ehlileştirilemeyen görkemli ama bir o kadar da saldırgan bu memelisine karşı özellikle kaçırma amacıyla silah taşımak zorundalar. Kutup ayılarının favori yiyeceklerinden fok ve morslar, buz adacıkları üzerinde dinlenip okyanusun derinlerinde avlanıyor.
Mors diye bilinen deniz memelisi, sahip olduğu iki uzun diş sayesinde rahatça kaygan buz tabakasına tırmanıp, yine aynı şekilde okyanus tabanındaki midye, istiridye gibi deniz kabuklularını deniz kayalıklarından ayırarak yiyebiliyor. Derisi, eti ve boynuzuyla bütün kutup bölgesi insanları için büyük bir ekonomik gelir kaynağı olan geyikler, belki de küresel ısınmadan en az etkilenecek canlı grubu. Karibular ve başka bir türü olan ren geyikleri, donmuş toprak üstünde cılız ağaçlardan oluşan kutup ormanı olan tayga ve tunduralarda sayısı yüz binleri bulan sürüler halinde beslenebilecekleri alanlara göç edebiliyorlar. Tüm karayollarında sivrisineklerden usanmış tüylerini döken ren geyiklerine rastlamak mümkün. Kuzeyin en hareketli canlılarının başında pafin geliyor. Pafin, papağana benzeyen gagasıyla onlarca metre derine dalabiliyor. Gökyüzünden fark edilen parlak ançüez sürülerine dalıp, gagasına aldıklarını evine götüren bu sevimli yaratıklar, uçma, yüzme, yürüme, dalma gibi dört ayrı dalda boy gösteren kuzeyin en yetenekli canlılarından. Her şeyin birbirine bağlı olduğu yaşam döngülerinin değişmesi ve balık sürülerinin yön değiştirmesi şüphesiz pafinleri de etkiliyor.
Küresel ısınma yanında yavaş yavaş yön değiştiren manyetik alandan balinalar ve somonlar ciddi şekilde etkileniyor, kuşlarınsa göç mevsimleri değişiyor. Bu da küresel ısınmanın Kuzey Kutup bölgesindeki canlı yaşam üzerindeki bir başka olumsuz etkisi. Somonlar üç ila dört yıl sonra yumurtlamak için doğdukları akarsulara döndüklerinde, Pasifik'in zengin besin ve proteinlerini yüzlerce canlıya yaşam vermek üzere sunmaktalar. Somonlar, Kuzey Amerika'nın beyaz başlı kartalından kahverengi ayılarına ve birçok kuşla kara memelisine yaşam veriyor. Çinok, sekoye, king salmon gibi her biri üç dört kilo olan değişik evredeki somonların renkleri, yedikleri kril benzeri deniz kabuklarından ötürü kırmızıya çalıyor. Bu somonlar şelaleleri aşıp okyanus seviyesinden yüzlerce metre yukarı çıkıyor ve doğdukları sulara yumurta bırakıyorlar. Bütün bu inanılmaz yolculukta değişimleriyle, soğukluklarıyla yön bulmalarını sağlayan donmuş buzullardan akıp gelen akarsu ve dereler, küresel ısınmadan dolayı değişen formasyonlarıyla bu göçü olumsuz yönde etkiliyor. Somon sürüleri gerek Sibirya'nın Kamçatka ve Çukotka kıyılarında, gerekse Alaska'nın koylarında, Aleut adaları boyunca onlarca canlının besin kaynağını oluşturmaktalar. Grizzliler yani kahverengi ayılar için somon, birkaç aylık göç döneminde kış için stok oluşturacak kadar bol tüketilmesi gereken bir besin kaynağı. Kahverengi ayı, balık avlayan insanlarla aynı ortam içindeyse ve eğer kararlılıkla yaklaşıyorsa, yakalanan somonu mutlaka ona bırakmak gerekiyor.
Randevularına sadık kahverengi ayılar, kuzeyin tertemiz şelalelerinde iri ve lezzetli somonlardan paylarına düşeni bekliyorlar. Mayıs ve Haziran ayındaki bu inanılmaz göçten herkes hakkını alıyor. Yumurtladıktan sonra kendini öylece sulara bırakan somonlar, sonra asla geri dönmemek üzere Alaska ve Sibirya'nın memelilerine hayat veriyor. Hayatın sonunu hazırlayan felaket, yaşamın başladığı noktadan yola çıktı. Yaşam zincirinde insanın sahip olduğu pay yine insan eliyle yok ediliyor. Ve bu sürecin hızından yalnızca insanlar değil, tek suçu insanoğluyla aynı dünyayı paylaşmak, insana yarar sağlamak olan hayvanlar da nasibini alıyor. Dünyamıza nefes veren tüm bitki örtüsü, küresel ısınmanın ona yaşattığı yıkımın eşiğinde.
Acı çeken hayvanların çığlığı yalnızca eriyen buzlarda ve yok olan yaşam alanlarında yankılanıyor. Bu insanlık ayıbından çıkan ağır faturayı canlarıyla ödeyen hayvanlara doğa verecek hiçbir şeyi kalmadığını gösterdi. Yükselen deniz seviyeleri, artan orman yangınları, parçalanan buzul tabakaları, küçülen göller, erken çiçek açan bitkiler, değişen göç dönemleri ve yayılan hastalıklar. Dünya bu acı dolu feryadına ne zaman cevap alacak?